Malatya'da şu anda e, çok hummalı bir çalışma var. Yani sahada e, çok ciddi anlamda e, iş ortaklarımızla beraber e, sahada ürünü bir an önce hasat etmek için yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Bu yıl biliyorsunuz tahmini kuru kayısı e, rekoltemiz ve tahmini yaş kayısı rekoltemiz geçtiğimiz yıllara göre çok iyi. E, Bu yıl önemli bir ürün bekliyoruz. Yani hem yaş kayısıda hem kuru kayısıda. Dolayısıyla özellikle hasat döneminin sonlandıktan sonraki hemen akabinde de depolara kaldırdığımız ürünlerimizi gerek natürel gerek organik gerekse kükürtlü ürünlerimizi hızlı bir şekilde yine ihracat serüvenine başlayacağız ve devam edeceğiz. Şu anda yaş kayısı ihracatımız devam ediyor. Tabii bir taraftan e, tarladaki bu e, hummalı çalışma devam ederken bir taraftan da işletmelerimizdeki kuru kayısı ihracatımızın e, devamı e, şu anda da e, söz konusu. Tabii burada Haziran ayı içerisinde bizim en çok daha böyle e, durgun olduğumuz e, aylardan bir tanesi. Çünkü hasat dönemine denk geliyor. Ee, Haziran ayını da e, tabii geride bıraktık. Şimdi Haziran e, arkasından Temmuz ayını da tamamladıktan sonra da sezonu bitirmiş olacağız. Burada da e, ilk altı ayı da tamamlamış oluyoruz. Tabii Haziran ayı içerisinde üç bin kırk sekiz ton e, kuru kayısı ihracatı gerçekleştirdik. E, Bununla beraber de on yedi milyon doların üzerinde de bir gelir elde etmiş olduk. Tabii geçtiğimiz aylara göre baktığımız zaman bu yıl özellikle miktarda kısmi bir gerileme söz konusu. Ancak burada depremin, özellikle altı Şubat depreminin yarattığı etkilerin başında insan iş gücü kaybı vardı. Bu da bu dönemde özellikle Haziran ayında bir gerileme söz konusu. Bunun da ana sebeplerinden bir tanesi bu. Ama Biz tabii özellikle Haziran ayını yine de bütün olumsuzluklara rağmen üç bin tonun üzerinde ihracat gerçekleştirerek de kapatmış bulunuyoruz. Tabii ilk altı aylık serüvene baktığımız zaman da Malatya'dan dünyanın dört bir yanına toplamda otuz bir bin iki yüz kırk ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirdik. Yine Amerika Birleşik Devletleri en önemli alıcılarımızın başında geliyor ve bununla beraber de toplamda yüz seksen altı milyon üç yüz altmış bir bin dolar da gelir elde etmiş olduk. Özellikle son iki yıldır biliyorsunuz birçok olumsuzlukla karşılaştık. Yani pandemi, pandeminin hemen akabinde altı Şubat depremi gerçekten e, ciddi anlamda e, belki e, hayatımızda büyük yıkımlara sebep oldu. Büyük bir travma geçirdi şehir. E, toparlanma süreci içerisindeyiz. on beş ayı geride bıraktık. İster istemez bir tarım ürününün ihracatını da etkileyecek faktörler oluştu. E, ama buna rağmen başarılı bir yarı yıl e, geride bırakıyoruz. E, tabii otuz bin tonun üzerinde ihracat gerçekleştirmiş olmak gerçekten önemli. Hem bölge ekonomisi açısından hem ülke ekonomisi açısından da e, biz önemsiyoruz. Türkiye'deki tarım ürünleri, özellikle kuru meyve grubu ihracatının tamamını incelediğimizde de e, Malatya kayısının ülke ekonomisine ve bölgeye ve Malatya'ya ne kadar e, önemli bir ekonomik gelir sağladığını hep beraber görüyoruz. Tabii e, artık yeni sezon diye adlandırdığımız Ağustos ayının biri itibariyle de yeni bir süreç başlayacak. Bu yıl e, üretim miktarımızın geçen yıllara göre yüksek olması çok sevindirici. Bu hem ülke hem de bölge ekonomisine daha büyük katkıda bulunacağız anlamı çıkarır. Üreticinin daha çok mutlu olduğu bir dönem yaşamayı planlıyoruz. Özellikle yüz bin ton ihracat hedefini yine bu yıl korumaya çalışıyoruz. Ama ihracatta beş yüz milyon dolar hedefini geride bıraktık. Ama yedi yüz elli milyon dolar hedef içinde yoğun bir şekilde gayret göstereceğiz. Dolayısıyla burada e, kayısı e, önemli bir aktör. Şehrin sosyolojisi, şehrin ekonomisi açısından aslında depremin yaralarını sarma e, açısından da çok büyük bir faktör. Bir tarım ürünü ancak bu kadar etkili olabilir.